Hollanda gezimizde en çok keyif veren noktalardan biri de Amsterdam'da kanal turuydu. Amsterdam'da kanal turu ile ilgili Çiğdem Ceylan gezi rehberi isimli sayfada gezgin Çiğdem Hanım'ın kaleme aldığı bir paragraf tam da kanal turunu özetler şekilde. Amsterdam'a ilk kez ayak basan birinin ilk yapması gereken aktivite kesinlikle kanal turu. Bu kanallar sayesinde tercihinize göre bir veya bir buçuk saate şehrin birçok ilgi çekici noktasını hiç yürümeden görme ve fotoğraflama fırsatı elde edebilirsiniz. Amsterdam kanal turu ile asırlık kanal ve tüccar evleri, köprüler, kuleler ve daha birçok ikonik yapıyı teknede oturduğunuz yerden fotoğraflamak inanın aşırı zevkli. Her kısıtlı zamanınız var ise kanal turu şehri gezmek için en mantıklı seçenek sizin için. Şu an kafanızdaki soruları tahmin edebiliyorum. Hollanda'ya nasıl gidebilirim? Hollanda vizesi için şartlar neler? Hollanda vizesine ihtiyacınız var ise ise vize. Man nennt das Gebäude auch das Haus mit den tausend Fenstern. Das Gebäude wurde in dem bekannten Baustil der Amsterdamische Schraubesteil gebaut und wurde mit Details, die der Amsterdamer Schifffahrtshistorie entstammen, wie die VOC-Reisen etwa, verziert. Jetzt dient es als Luxushotel. We waren nu in de oude binnenhaven van Amsterdam. De Kromme en de Oude Waal. De schepen waren van Amsterdam. De... Rechts zien we de Montelbaanstoren, een oude verdedigingstoren, waarvan het onderstuk dateert uit de 15e eeuw, terwijl het bovenstuk er in de 17e eeuw op werd geplaatst. De toren werd vroeger de Malle Jaap genoemd, omdat de klok geruime tijd onzuiver liep. To je right, we zien we de Montelbaanstoren, de Old Defense the of the Tower. De bovenste part van de tower back to de 15e eeuw. While the top part was built on it in the 17th century. In the past, the tower had the nickname Molle Yavi or City Jake, because the clock was off for a considerable time. Rechts hey, sehen Sie den Montelbahn-Storen, einen alten Verteidigungsturm, dessen unterer Teil aus dem 15. Jahrhundert datiert, während der obere Teil erst im 17. Jahrhundert hinzukam. Der Turm wurde früher The Molle Yerb genannt. Der verrückte Jagd.